Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekeceğiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar motor oynayacağız arkadaşlar. Hiç denemedim. Şimdi oyuna giriyoruz. Nasıl bir oyun olduğunu ben çok ama çok merak ediyorum. Yorumlarda güzel şeyler yazmışlardı. İnşallah da gördüğüm kadar da güzel bir şeydir. Evet. Daha ilk seviyeden başlıyoruz. Evet, şu motor çok güzel. Bu ortadaki de idare eder buna göre. Şuna göre neyse. Evet, nereden başlayacağız? Evet. Nereden başlıyorduk lan? Bu ne lan? Manyak mıyız? Bu ne? Oyun bizi nereye getirdi? Hayır, çıkma sakın. Haydi git. Ne yapıyorsun sen? Rate. Rate ne? Allah belanı. Allah belanı. Next'i deneyelim. Open. Open. Oh yeah. Allah belanı versin. Çık lan. Lan çık buradan. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Manyaksınız siz ya. Sonunda giriyor yani. En son sesi kapattım arkadaşlar. Sinirlendiren bir şey oldu. Önce ne yaptınız, neler oldu? Bilmiyorum için ses kapattım arkadaşlar. Şimdi giriyorum. Hadi gir, hadi gir, hadi gir. Vay. Ne yapıyoruz? Oye, oye, oha çarpıyor, çarpıyor. Motor da Adana motoru gibi maşallah. Ver gazı. Ver gazı bebeğim. Hiç durma. Yollar bomboş. Evet. Evet. Öyle bakalım. Niye bir bakıyorsun? Ne? Yeniden. Ne? Hayır. Devam et. Devam etmek ne demekti? Hayır, resmen. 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 Hayır. Çıkma. Allah belanı. Allah belanı. Bu reklamları istemiyorum. Burası. Evet. Bas gaza durma. Adana motoru. Bu ne lan böyle, manyak gibi sürüyoruz maşallah. Wow, oha yoldan çıktık. Yoldan çıktım. Oh yeah. Oh yeah. Bu ses çok güzel. Kulaklarımın pasını alıyor desem yalan olur. Kulaklarımı daha da paslandırıyor desem doğru olur. Hiç durmuyor. Bak bir sağa bir sağa bakıyor bir sola. Allah belanı. Nereye gidelim ben bu tarafa? Oye, bunu deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Oha. Yerde kaydırma izleri çıktı. Bak bak. Oha.
Olamaz, manyak gibi sürüyoruz. Hayır, çılgın. Oha. Zaten oyun atmıyor yani, öyle bir şey yok. Gölgeye baksanıza. Bak sağ yapıyorum, sol yapıyorum, çıkartıyor. Bakın. Allah belanı. Bir türlü yapamıyorum ya. Yapmak istiyorum. Evler. Bu evleri kim koydu buraya? Evleri kim koydu? Aa, motorların kendini ben sürüyormuş gibi oldu. Evlerin arasına dal. Oha. Dalga mı geçiyor? Oha. Yok artık. Bak ya. En saçma giden bir yer var. Oha. Oha. Deli mi? Sese bak sese. Sese bak. O bu ne oluyormuş? Lan bu ne? Geri git. Sürdür, bu ne? Sürdür. Hayır gitme. Hadi. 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 Geri gidemiyoruz. Geri gidemiyoruz. Adi reklamlar 30 GB geldi diye bana artistik taslıyorsunuz. Yapmayın bunu bana. Çık lan. O şeyden al. Abi ben deneyeceğim. Öğrendim bunu. Öğrendim, öğrendim, öğrendim. Oley. Oy. Oy. Abi ses mükemmel. Oha. Bir bakayım. Oha lan, bu yola geri dönemiyoruz. Aha burada kaldık işte. Aa. Lan hadi al bizi oraya. Al beni. Al beni. Hadi bari burada al. Lütfen burada al. Bence de ses mükemmel. Şöyle böyle boş arazi, boş boş dolaşmak. Böyle boş boş dolaşmak daha güzel değil mi? Böyle boş boş dolaşmak en iyisi. Böyle dolaşmak. Ya açıyorum kapıyı, dur dur. Dur. Ver. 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 Kapat kapıyı. Tabii böyle videonun başında anneniz gelirse sinirlenirsiniz. Değil mi? Direksiyon başında da böyle kaldık. Evet. Apple'ın kulaklığı. Böyle yollarda gitmek daha iyi. Bakın bomboşum. Arazi yapısı. Bakın iyi izleyin. İyi izleyin. İyi izleyin. Şov şov şov. Oy. Oy.
Oy. Abi bunu ara gaz veremiyor muyuz? Ver, ara gaz vermek istiyorum. Hayır dur, ara gaz ver. Verme. Ben ara gaz vereceğim, iyi izleyin. Verebilecek miyim bilmiyorum ama. Oy, bu ses geliyor. Abi yalnız normal yoldan daha iyi. Oha, oyun kasıyor. Oyun güzel kasıyor ama. Saçma oyun niye kasıyorsun? Yapma bunu bana. Yapma abi, saçma oyunu bana yapma. Evet. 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 Çık dedim ben sana. Niye gidiyorsun? Neyse tamam, yol bizi almıyor. Evet. Çok da yakışıklı mıyım? Baksanıza. Bakın bakın. Bence de çok yakışıklıyım. Vay be. Adana motoru gibi. Sese bak sese. Bak. Oo, abi yalnız arkadan bıraktığımız gazlara baksanıza. Arkadan bıraktığımız gazlara bakın. Süper. Bakın böyle gideceğim. Bir saniye. Tam bir dakika. Evet. Evet. Geçemiyoruz oraya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Şimdi durun, videoyu kapatmadan önce bir E yazayım da görsünler. Bakalım. Bakın. Bakın. Saçma gazlara bak. Bakın. Bakın direkt. Git git git. Bu E. Yamuk oldu ama biraz olsun. Dön hadi. Evet. Geriye doğru gidelim. Ne oldu buna? Yapma bunu bana. Neyse evet arkadaşlar. Emizin yarısını da tamamladığımıza göre bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.